Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size önceden bahsetmiştim. Eski Bizans Sarayı'nın olduğu yerde Arasta Çarşısı bulunuyor diye. Şimdi Arasta Çarşısı'nın içindeki Büyük Saray Mozaikleri Müzesi'ne gideceğiz. Ne kadar çok ihtişamlı olduğunu siz de görmüş olacaksınız. Bu nedenle hadi gezmeye başlayalım. Gaziantep'te bulunan Mozaik Müzesi kadar olmasa bile gerçekten burada bulunan mozaiklerin çok güzel olduğunu görebilirsiniz. Mozaiklerde av sahneleri, dövüşen hayvanlar, özgür hayvanlar, köy hayatı, kır yaşantısı, çocuklar, mitler, egzotik yaratıklar bulunuyor. Hatta Pan'ın omuzlarına oturmuş çocuk görünümünde Dionysos mozaiğinde ise Dionysos'un Hindistan'daki zafer alayının tasvir edildiği bu sahnede Tanrı sıra dışı biçimde çocuk olarak görülmektedir. Yapraklardan bir taç takan çocuk Pan'ın boynuzlarını tutar. Pan'ın sol omzundan bir post sarkmakta. Ellerinde ikili bir flüt bulunmaktadır. Pan'ın arkasında bir Afrika fili ile fil sürücüsünün sopa tutan sağ eli görünmekte. Deve sırtında iki çocuk ve rehberi mozaiğinde ise bu konu saray mozaiğinde birkaç defa yer alıyor. Tek hörgüçlü bir devenin sırtında çiton giymiş iki çocuk oturmaktadır. Çizmeli bir adam devenin dizginlerini tutar. Başında taç, elinde evcil bir kuş olan öndeki çocuk soylu bir aileye mensup olmaktadır. Aygır, kısrak ve tay mozaiğinde ise barışçıl kır yaşantısının sembolü olan özgürce otlayan atlar, İmparatorluk döneminde lahitlere işlenen sembollerden biriydi o zamanda. Aslan ile boğa mozaiğinde ise aslan ile boğa bu motifte birbirine denk iki savaşçı olarak işlenmektedir. Geyik ile yılan mozaiğinde de şunu görüyoruz. Yunan öykülerinde sürekli düşman olarak görünen bu iki hayvanın mücadelesi de mozaikte yer alıyor. Şerefiye Sarnıcı'nı sizinle birlikte gezmiştik zaten. Bu Şerefiye Sarnıcı'nın zaten çok daha eski olduğunu biliyorsunuz. Bir 100 yıl daha eski. Şimdi de Yerebatan Sarnıcı'nı gezelim sizinle birlikte. Yerebatan Sarnıcı da İstanbul'un en büyük kapalı sarnıcı olarak düşünebilirsiniz. Bizans İmparatoru 1. Justinianus 527 ve 565 yılında yaptırılıyor. İçindeki sayısız mermer sütun sebebiyle halk tarafından Yerebatan Sarnıcı olarak isimlendiriliyor. Ve burada anlatmak istediğim olay Medusa ile alakalı efsaneleri. Yunan mitolojisinde yeraltı dünyasının dişi canavarı olan 3 Gorgona'dan birisidir. Bu üç kız kardeşten yılan başlı Medusa kendisine bakanları taşa çevirme gücüne sahipmiş. Bir görüşe göre o dönemde büyük yapılar ve özel yerleri korumak için Gorgona resim ve heykelleri kullanılırdı ve sarnıca Medusa başının konulması da bu yüzden olduğu düşünülüyor.
Başka bir rivayete göre de Medusa siyah gözleri, uzun saçları ve güzel vücudu ile övünen bir kızdı. Medusa Zeus'un oğlu Perseus'u seviyordu. Bu arada Athena da Perseus'u seviyor ve Medusa'yı kıskanıyordu. Bu yüzden Athena Medusa'nın saçlarını yılana çevirdi. Artık Medusa'nın baktığı herkes taşa dönüşüyordu. Daha sonra Perseus Medusa'nın başını kesti ve onun bu gücünden yararlanarak pek çok düşmanını yendi. Yani aşk bela olmuş diyebiliriz açıkçası. Burada bir küçük not vermek istiyorum. Athena, Athena'nın tanrıçası bu arada. Athena ile Poseidon savaşıyorlar. İkisi arasında bir yarışma oluyor. Ve hangisi Athena'nın tanrısı veya tanrıçası olan bir yarışmanın sonucunda Athena kazanıyor ve Athena'nın tanrıçası olarak orada yerleşiyor. Ve Üç Güzeller efsanesinden de belki duymuş olabilirsiniz Athena'yı. Bu Üç Güzeller efsanesi Troya Savaşı ile alakalı. Onu isterseniz bir araştırın derim. Çünkü önemli efsanelerden birisi. Hatta efsane de değil aslında, bir gerçek. Çanakkale'de gidip Troya Antik Kenti'ni görebilirsiniz. Hatta orada müzesi de var. Açık alanda gezip Troya'nın geçmişten bu güne kadar gelmiş olan tarihini gözler önünde görebilirsiniz. Buna dayanarak da Medusa başı Bizans'a kılıç kabzalarını işlenmiş ve sütun kaidelerini bakanların taşı kesilmemesi için ters olarak yerleştirilmiş. Bir rivayete göre de Medusa yana bakıp kendisini taşa çevirmiştir. Bu yüzden buradaki heykeli yapan heykeltıraş ise ışığın yansıma açılarına göre Medusa'yı 3 ayrı konumdan yapmış olduğunu görüyoruz. İbrahim Paşa Sarayı'na geldim. Burası Sultanahmet Meydanı'nda. Pek bir kişi bilmiyor ama burası aslında çok güzel yerlerden birisi gerçekten. Burası şimdi 16. yüzyıl Osmanlı sivil mimarisi örneklerinin en önemlilerinden birisi olarak yapılıyor. Hatta Roma dönemine uzanan tarihi hipodromun kademeleri üzerinde yükseliyor. İlk girdiğinizde zaten direkt görüyorsunuz hemen ilk girişte hipodromun bazı parçaları orada duruyor. Ondan sonra buradaki eserlerde çoğunlukla Abbasi, Memlük, Selçuklu ve Osmanlı dönemindeki eserler sergilenmekte. İslam dünyasındaki toplanmış en iyi halı koleksiyonlarından birine sahip olmasıyla tanınıyor dünyaca. Halılar arasındaki şaheser parçalarsa 13. yüzyıla ait Selçuklu örnekleri, büyük salonların bulunduğu geniş cam mekanlı kısımda olağanüstü zengin Türk halıları koleksiyonu yer almakta. Koskocaman zaten her yerde halı koleksiyonunu görebiliyorsunuz. Ama buranın Yanı sıra nadir sanat eserleri olan el yazmalarıyla da dikkat çekiyor. Cam eşyalar, taş ve pişmiş toprak eserlerle metal ve seramik objeler de sergilenen diğer kıymetli parçalar bulunuyor bu müzede. Zaten burayı gezdikçe görüyorsunuz el yazmaları çokça var. Ondan sonra başka cam eşyalar çokça var. Sonra bir tane kapı var çok güzel. Hepsini zaten tarihini, ondan sonra neyin nereden geldiğini falan orada gösteriyorlar. Zaten göreceksiniz gezdikçe, ben de size gösterdim elimden geldiğince. Halı bölümünün alt katı da son birkaç yüzyılın Türk günlük yaşamının yansıtıldığı etnografya koleksiyonunu görebiliyorsunuz. Orası da çok güzel ama video çekmek yasak olduğu için size oradan çok az bir video çektim. Bir de ayrıca fotoğraflar koydum. Fotoğraflarla size gösterebildim orada. Hatta Karagöz ve Hacivat vardı. Ondan sonra eskiden yatak odalarının nasıl olduğu, mutfaklarının ne yemeklerin piştiğini falan görebiliyorsunuz. Elimden geldiğince size göstermeye çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlara yazarsınız ne tür videolar istiyorsunuz, nereye gezmemi istersiniz diye. Ben de elimden geldiğince size video çekip birlikte olmak istiyorum. Yani her zaman <laughs> sizin hayatınıza bir etki etmek isterim tabii ki de kendimce. O yüzden şimdi size videonun geri kalanını bırakıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.